Gel hele. Küçük bir sürprizim var. Şimdi evin yeri... Oy! Mermi yok, kit yok abi. Bir sonraki hasarlarda canımı yenilemem çok uzun sürecek. Oha, birisi sağ açılıyor, birisi... Oo! Adamlar Turan taktiğini nerede?
هاكر على الطلاق، هاكر على الطلاق، هاكر على الطلاق، هاكر على.
Üçleyelim Turi. Bin şuna, bin şuna, bin şuna, bin şuna. Bin şuna.
Lan mermim az kaldıydı lan.
Takla atarak gidip pushlayacağım. Rekt çekeceğim onlara, rekt. İzle. Taklaya atıyoruz, pushluyoruz. Gerek yok taklaya amına koyayım. Gitti bir. Turi düşür. Turi hadi son adam. Canım yok lan. <laughs> Helal olsun sana lan Turi lan. Oğlum tertemiz bitirdik, tertemiz.
Motor geldi lan. Motor
Lan nerede motor benim canım yok. Allah Turi dikkat et Turi, ölme lan.
Canları çok az, canları çok az. Bir ikisinin de.
Lan siz kime şekil yapıyorsunuz? Kime şekil yapıyorsunuz lan siz? Get in there.
Had no need to fight.
Barış bra. 23 sadece bende. Ne sandın ya?
Seni şöyle alayım. Oh. Ben bir daha çıkabilir miyim? Bir dakika, bilerek bayılmak istiyorum. Şu an kitimi basmayacağım ya. <laughs> Nasıl ya? Sen nasıl bayılmıyorsun? Benim vuruşlar hiçbir headshot gitmiyor. Şunu bas bakayım. Kardeş bir headshot atalım ya. Hayda bak çıkıyor. İlla ki kapış
diyor benle. Yo, holo ile headshot atılmıyor şu an.
Anladık. Evet. Korumacı Serkan iş başında. Şu an <laughs> bekleniyor. Bekleniyor. Adam burayı basar mı acaba? Baygınları var çünkü. Hemen sağ.
Aa Ali bu hile olabilir. Ali bin Allah aşkına bin. O adam. O adam. Adamlar karaktersiz oğlum ya.
Bu ne abi? Böyle bir oyun var mı ya?
Ali hile adam. Ali hile ya. Allah belanı versin. Ulan karaktersizsiniz ya. Oo hepsi hile. Bak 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 bak. Bu nasıl bir rezilliktir ya. Vallahi gülüyorum şu PUBG Mobile'ın haline. Yazıklar olsun PUBG Mobile.
Ya.
Abi o bot mu?
Bot hocam, sıkmıyorum sana sallıyorum, edersin.
Tamam, ezmeye çalışacağım. Abi zıplıyor, bot değil lan bu.
Allah.
Ananı avradım.
Erdem dikkat et. Erdem arkandayım.
Abi ben düştüm.
Erdem sakin ol, Erdem bana Bana
bana güveniyor musun? güveniyor musun? abi sana güveniyorum, vur abi onu. Hadi abi sen de o canı bir abi canı bir canı bir. Helal lan sana mal.
Mal mı? Ben seni kurtarayım, gelip kaldırayım.
Pardon. <laughs> Pardon. Pardon, onu ben son anda yanlış...
Ya sen gerçekten kötü kötü kalpli bir insan.
Abi ama
Tokadı yedim mi de yedim oluyor.
Aa, çok acıdı. Ya oğlum ya.
Hocam ben lootlarına bakmaya gidiyorum. Şu an inşallah lootlarında bir şey vardır.
Arkadaşlar gerçek hayatta da sağlık çantası Şaka yapıyorsun.
Allah Erdem, ben de işaret şey buldum. Vallahi işaret şeyini ikiledim Erdem. Oh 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 deloy loy deloy loy.
Abi bir şey söyleyeceğim.
Bu arada loot'un içinden geçtim kardeşim. Kusura bakma, sana bir bok kalmadı.
Abi.
Ama işaret fişeklerimiz var. Alana girip şunu anasını işaret fişeklerini atabilir miyiz artık?
Aynen. Abi SKS oynuyorum. Hayatımda SKS oynamadım. Abi arabaya eğiliyorum hemen işaret
Abi şu airdrop'a baksana çünkü aynı yere iki kişi iki tane airdrop atmış. Atlayan olur kesin.
Antik gidemden
Dolayı lütsüz kal. Ana güzel var hakikaten. Dedim ya sana. Al.
aldım kafasını.
Abav!
<laughs> Dayanamadım, aldım kafasını. Bu arada direkt öldü ama su.
İsmi de fuck you'ymuş.
Bir dakika, ben yanlış bir hareket yapmış olabilirim şimdi, bekle. Of. Bir saniye, yanlış bir hareket yaptım ben. Bekle. Dur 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 arkadaşlar, yapacağız şimdi.
Yanlışı yayına mı gösterdin abi?
Ya düşük ekrandan göstermiş olabilirim. Sen girdin benim hesaba?
Yok, hiç girmedim abi.
Abi ben hesabımı çaldırdım bu arada.
Giremiyor musun abi şu anda?
Hayır.
Sende değil mi?
Hayır, giremiyorum. Girebiliyorum hesaba ama Twitter'da değişemiyorum. Of. Vuralcığım, hazır mısın ağlamaya?
Sıkıntı yok. Aa.
Bak bak. Barış oldu.
Kör oldum, kör oldum. Hadi be.
Sen silah güçlü.
İki YouTuber'ın bana bunu yapmaması lazım ya.
Gayretin. Ben şu an.
Ah! Oy!
Sen ne yapıyorsun orada?
Abi.
Şimdi çıkma, şimdi çıkma.
Geliyorum.
<laughs> Yes be!
Bir tane vur.
Yes be! Yes!
Buraya getirdik artık biz alırız. Lan oğlum bir bakar mısın?
Abi tavaya geldi.
Oo işte bu. İşte bu. Bak abi ben azaltacağım, sen alacaksın. Tamam mı? Taktik bu.
Ben onu her türlü tek atacağım ya, rahat ol.
Tamam. Daha fazla vermek yok.
Şu an gelmezse kaybetti zaten, sıkıntı yok, bekleyelim.
Evet, hiç sıkıntı yok. Biz bekleriz sabaha kadar.
Ortaya bakıyorum ben. Sen köşeye bak.
Abi hazır mısın? Ya! Bir tane vurursan öldü. Bir tane.
Yes be! Yes be! Yes! Hadi lan. Dağılın lan buradan. Kapatın lan onu. 2 saat psikoloji baskının Allah'ını yaptınız. Böyle bir şey yok ya. Sanki 20 senelik arkadaşlar aynı anadan çıkmışlar. Böyle bir iyi anlaşma yok kışkırtmak için. Ya ne oğlum, neyin derdindesiniz? Yatın lan aşağı.
Bu arada IBAN attım.
Tavayı nasıl vurdum ağzına Apollo'cuğum? Ha? Biraz da geç karşıma.
Buraları keselim lütfen, buraları duymak istemiyorum.
Oo, Nesi var ya. Hile kaldı, hile kaldı.
Hile hile hile.
Kimsiniz lan? Kimsiniz? Ne diyorsun?
Baygın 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 bu adam. Bakma bakma.
Hiç bakma, hiç bakma.
Atlayabilir.
Atladı atladı atladı. Atladı kapıyı atladı.
Helal helal.
Helal size. Sen de diğerini al. Aynen aynen. Güzel taradı.
Hayırdır?
4'e 4 kalacağız. Bak yukarıda 2 var. Hile takımı 4 kişi. 4 biz bitiyor. Oyun bitiyor şekilde. Cihan sen nereye bakıyorsun?
Abi Oraya bakın.
Magnito. Magnito neler yapıyorsun?
Gel gel gel.
Bekle bekle bekle. Hayır yapma. Hayır yapma yapma yapma. Yapma gerek yok. Gerek yok.
Burada burada sen de sen de.
Gel abi vur abi önümü.
Değil mi?
Nerede ki?
Geldi Canı bir abi.
Bak ağaç arkası ağaç arkası.
Oho!
Oo çok iyi.
Hadi bakayım festivalciyim.
Abi bir daha aynı oyuna düşüyor bir daha.
Bizi ezberle, bizi ezberle. Bak bu şekilde olmuyor. Bizi ezberlemen lazım senin.
Çıkarsa kimin?
Groza senin, AVM benim.
Abi peki bence şöyle yapalım. Bak Groza çıkarsa sen al kesinlikle.
Ya kardeşim bu etapta bir bokluk olur, mokluk olur.
İşte tam onu bir kırmak için diyorum. Onu bir kıralım.
yok, Yok. Groza'yı sen oyna. Ben gerçekten hiç. canım istemiyor canım.
Abi be. Abi airdroplar inmek üzere.
Kardeşim şuna airdrop deme. Ya flare gun de ya işaret şeyi de lütfen. Airdrop başka bir şey.
Airdrop.
Hocam soldaki benim. Ben arkandayım Erdem, devam et, sana güveniyorum.
Lan nereden? Lan sen kime şekil yapıyorsun lan?
Bravo, Bravo. Ben de gördüm ama benden çaldınız Aha gördüm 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 gördüm.
Abi.
Sen sık, Sen sık geliyorum.
Abi vuramadım. Abi sal bana sal. AVM ile alacağım ikisini de sal.
Saldım.
Yere yattı yere yattı yere yattı.
Saldım.
Vur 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 onu vur onu vur onu vur onu vur.
Abi diğerini de ben AVM'li üst seviye kas.
Yani ben farkındaysan Groza ile sırf kill alabildiğimi kanıtlamak için Groza Hiç AVM denemedim.
Aynen arkadaşlar yani. AVM denemedi bile adam.
Yok denemedim çünkü.
Sakın abi kitin var mı ya?
Ha evde evde. Burada burada burada.
Lan mermi bitti be. Mermi bitti be al.
Ya.
O gelenler var. Gelme gelme şimdi değil şimdi değil. Dur son bir tane 2 1 0.
Selamun aleyküm.
Ne diyorsun lan? Birinci seviye kaskıyla gelmiş. Yalnız var ya çok şanslıyım he.
Abi niye gitmiyor mermim ya?
Uzun zamandır
Beyler bir sakin olalım. Bir duralım. Ben uzun zamandır bir şey konuşuyorum. Bir saniye, bir durur musun?
Atacağım bir tane. Attım. MK'ymış lan elimdeki, unuttum ben arkadaşlar. AVM sandım. Vallahi AVM sandım. Tık yaptım bıraktım ESE'yi attıktan sonra.
Ulan ya. Dedim ben de atacağım bir tane diye.
Memo nerede?
Kanka tam karşında yerde bak, sağ çapraz. Sağ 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 sağ. Bak gördün mü tepede?
Ha.
Sol sol hafif sol.
Sol kanka.
Kanka, Çok açıkta bak ha. Sol, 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 biraz daha sol, biraz daha sol sol sol, biraz daha sol.
Memo gözükmüyor. Nerede?
Sağ.
Evet.
Kanka görmüyor musun? Sol. Tam karşında bak, tam karşında, üstte üstte.
Diyor kanka şunu.
Ya.
Oha. <laughs> Oğlum onu nasıl gördün lan? <laughs>
Selamun aleyküm. Oy anam. Oy. Alihan buraya kuş koy. Muhabbet kuşu olsun. Yok güvercin olsun. Bir iki tane civciv at ortaya. At koy at. At koy. Buraya vallahi at koyalım. Bu vuruşa bir at hak ettiler.
Ya şu motordan başka bir arabada çıkmaz mı arkadaşlar?
Allah!
Bu nasıl bir şans ya? Ne oldu?
Motor nereye gitmiş?
Ahmetciğim motor nereye gitmiş ya?
Ya böyle bir şey yok ya.
Bak.
Ma tepede mi acaba adam? Yok tepede olsa beni vur. Sende nasıl 11 var lan?
Abi aracı ben patlattım, 11 oldu işte.
Tamam 12 olması lazım sende.
Yok 11, öbür adamı almadım ben.
Hayır burada 3 adam öldü, ben bir tane adam aldım.
abi. Tamam 8, sende 10 vardı, bende 8 vardı. Arabada 3 kişi 11, 8, 3 daha 11. Ben de bir tanesini vurdum, senin de 11.
Ben muhasebe mezunu nasıl oldum ben onu anlamıyorum ya. <laughs> Gideyim.
Var koş yollarına. Yapma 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 yapma. Dur. Yapma, seni ben düşürmedim, Allah'ın hilesi. Ya abi am bir git ya. Bu kadar doğum abi adam. Ya,
O ne lan? Ha kim bilir ne derdi var ya. Vallahi. Ne yapıyor?
Abi gelmiş gelmiş.
Ne gelmiş?
Dikkat dikkat. Sevgili Rozhok sakinleri. Güvenliğiniz için evlerden çıkmayın. Tamam.